Şimdi video çekelim. Şu kısmın ölçüsünü alalım. Dimension linear'den bakın şöyle şöyle nereden geçsin? Şuradan geçsin. Bu yerden şöyle geçiversin. Dimension continuous continue. Evet, şu kirişin, şu kolonun ölçüleri burası 21. Allah 25. Çok önemli değil. Şimdi şuradan şuraya kadar 130, 20, 130, 20. Evet, şimdi şunların yanından geçen şöyle şöyle bir şey alalım. Bunu da almaya gerek var mı? Yok. Şunların yanına geçse şöyle geçse şöyle bir şey olsun. Continue. Evet, şu kapıyı ölçelim. Şu kirişin sonunu, kolonun sonunu, kolon, kapı kenarı, kapı 96 olmuş. 95 yapabiliriz. Evet, 164 tam denk gelecektir. Şimdi 60, 60, 60, 25. Evet. Burada kontrol yapabileceğimiz bir yer var mı? Şu anda şurada haricinde şurada S stretch komutuyla 1 santimcik yukarı doğru enterleyelim. Evet. Şimdi oldu. Tahmin burada aynıdır. DI dist komutuyla mesafeyi şuradan şuraya ölçebiliriz. 164 ölçebiliriz. Ölçtük. 164 geldi. S komutu işaretledik. Herhangi bir yere bir yazıp enter'a bastık ve 165 oldu. TR enter trim, TR enter enter, fillet enter, enter. Gördüğünüz gibi tamamdır. Şimdi 325'i biraz yerini değiştirelim.
Şuradan bir tane alsak iyi olur. Bismillah deyip buradan şöyle bir şey geçeriz. Dimension kontrolü 9 santimmiş. Fark etmez, 9 veya 10, onu 10'a çıkarabiliriz. Buraya ölçmüştük aslında. Bu enter, bu enter. Tamam. Şuraya. Şöyle belli olduğu için direkt karşıya götürebiliriz.
Merhaba. Olmaz.
Evet, bunu 10 yapmış olduk. Şuradan kirişi ölçebiliriz. Onun için şuradan Dimension Linear'den şöyle bakalım. Böyle bir şey olsun. Sanırım bir nokta tuttuğu için neyse fark etmez. 40. Evet. 40. 20. Burası 60. 20, 80. Okey. 20. Başka bir şey yok herhalde. Bu şekilde yapabiliriz.